Misafiriniz Sabırtaşı Gönülhane buluşmalarında bu haftada Giresunlu ailemize konuk oluyoruz.
Kim o?
Misafiriniz Sabırtaşı. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bakalım verelim. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Misafiriniz Sabırtaşı Gönülhane buluşmalarında bu haftada Karadeniz bölgemizin Giresun iline konuk olduk. İline derken Giresunlu ailemizin evine konuk olduk. Onların gönülhanelerine misafir olduk. Kahramanmaraş lezzetleriyle Giresun lezzetlerini buluşturduk bu haftada. Birbirinden lezzetli yemeklerimiz var. Ev sahiplerimizi tanıtayım ben. Manolya Hanım, Raşit Bey, Bulut Bey ve Nufide Hanım. Birbirinden lezzetli yemekler yapmışlar bizlere ev sahiplerimiz. Kahramanmaraş lezzetleri ve Giresun lezzetleri. Burada eli böğründe Kahramanmaraş yemeğimiz. Eli böğründe nasıl bir yemektir? Kuzu etinden yapılır. Kuzu eti ve sebzelerle yan yana tepsiye dizilerek içerisinde domates, biber, soğan, arpacık soğanı ve sarımsaktan oluşan bir yemeğimiz. Kuzu etinin içerisine kuyruk yağını da özellikle koymamız gerekiyor.
Eli böğründe ismi nereden geliyor? Kadınlarımız tepsiyi hazırlıyorlar evde. Yan yana koyduktan sonra fırına bunu pişirmeye götürürler. İşte fırına götürdükleri zaman bu böğür kısmına biz böğründe deriz buna. Böğrüne koyarak götürürler fırına. İşte fırındaki ustalar derler ki aha eli böğründe geldi yine derler. İşte eli böğründe ismi oradan geliyor ve biz buna yan yana da deriz. Eli böğründe de deriz. Ve Kahramanmaraş'ımızın yine meşhur Sabırtaşı içli köftesi. Ev sahiplerimizin de bizlere hazırladığı Karadeniz bölgemizin özellikle vazgeçilmezi hamsisi, hamsi tava yapmışlar bize. Karalahana çorbamız var, mısır ekmeğimiz var, karalahana sarmamız var ve
Kuru yufka kızartması. Kuru yufka kızartması.
Kuru yufka kızartması var.
Kiraz.
Ayrıca kiraz turşusu var. Kiraz turşusunun da yeme şekli biraz ılık veya sıcak servis edilir. Birbirinden lezzetli yemeklerimizi burada buluşturduk. Bizim bu buluşmamızın amacı asla bir yemek yarışması değildir. İşte sizin yemeğiniz iyi, bizim yemeğimiz iyi yarışmasına girmeden biz burada bir kültür buluşması yapıyoruz. Şehirlerimizin kültürlerini buluşturuyoruz. Biz güzellikleri paylaşıyoruz. Hiçbir ırk ayrımına girmeden, şehir ayrımına girmeden her şehrimize gidiyoruz. Bu hafta da Giresun hanemize konuk olduk. Giresun kültürüyle Kahramanmaraş kültürünü buluşturduk. Çok mutlu olduk. Ev sahiplerine gerçekten teşekkür ediyoruz. Gönül hanelerine bizleri misafir ettikleri için. Kirazın ana vatanı, fındığın başkenti Giresun'un ismi nereden geliyor? Bunu da bize Nufide Hanım anlatacak.
Giresun ismi çok eskilere dayandığı söyleniyor. Kirazın hani Giresun'da bulunduğu, tam emin olmamakla birlikte Roma İmparatorluğu zamanında Roma İmparatorluğu'nun Kerasus, Kerasus'tan da daha sonra günümüze kadar Giresun olarak değiştiği söyleniyor. Bizde evet yani kiraz çok yetişmiyor ama orada ilk bulunduğu, buradan da dünyaya yayıldığı söyleniyor.
Misafiriniz Sabırtaşı Gönülhane buluşmalarında bu haftada Karadeniz bölgemizin Giresun ilinin ailesine konuk olduk. Aslında bu ailenin bir de bir tanışma hikayesi var. Topçuoğlu ailesiyle Babacan ailesinin. Ben bu hikayeyi de Gamzeli Hanım'ın anlatmasını istiyorum.
Bundan 10 yıl önceydi. Oğlum Ali'ye ben hamileydim.
Ben de Serba Ege'ye.
Evet, biz çok heyecanlıydık aslında o gün. Hani ilk defa evlat sahibi olacaktık. Hatta ilk defa öyle bir yere girmiştik.
Evet.
Hiçbir şeyi bilmiyorduk. Birbirimize orada destek olduk. Çünkü insanlar orada hep kendi telaşına düşmüşlerdi.
Tek kalmıştık.
Orada bir <laughs> evet, çok tek de kaldık hatta o odada. Birbirimize destek çıktık. Sonra aralarında hatta 15 dakika falan var çocuklarımızın.
Evet.
Yani bilmiyorum. İyi ki arkadaşız diyorum ben.
İyi ki.
O 10 yıl oldu ve hala devam ediyor ve devam etsin istiyorum.
İnşallah.
Gelirken de boş gelmedik. Küçük hediyelerimiz var. Bizim Sabırtaşı restoranımızın hediyesi. Sabırtaşı hikayesini anlatan Beyoğlu'nda bir Beyoğlu kitabı. Benim kendi yazmış olduğum kitap. Bizim Sabırtaşı'nın hikayesi. Ben bu kitabı bu aileye hediye ediyorum. Artı bizim Kahramanmaraş'ımızın tarhanası yine burada. Ve bizim Kahramanmaraş'ımızın çok önemli bir biberi. Olmazsa olmazı acı biber ama kendisi tatlı biber, Maraş biberi. Ve biz hep diyoruz, biz bunu gelenek haline getirdik. Bizim çocuklarımız büyürken bilgisayarlarla büyümesinler diyoruz. Bizim çocukluğumuzun, bizim değerlerimizin oyuncakları vardır. Ben bu oyuncakları hediye etmek istiyorum. Topaç, biz buna deveme diyoruz Kahramanmaraş'ta. Bu bizim kendi çocukluğumuzun hediyeleri. Çocuklarımız bunlarla büyüsünler. Ben bunu Ali'ye veriyorum. Ali kime veriyor?
Evet.
Serbay'a veriyor. Burada bir devememiz daha var. Bir topaçımız. Onu da Zeynep hediye edecek. Zeynep de Yağız'a hediye edecek. Ve benim doğup büyüdüğüm Şirin ilçemiz, Kahramanmaraş'ımızın ilçesi, Türkoğlu ilçemiz. Türkoğlu ilçemizden küçük hediyeler geldi. Bizim Türkoğlu Belediye'mizin, belediye başkanımız Osman Okumuş Bey'in bizlere göndermiş olduğu çok güzel hediyeler var.
Teşekkürler tekrardan.
Biz diyoruz ki biz kahveleri içerken hani hep derler ki kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Ama biz bunu değiştirdik. Bizde kahvelerin hep 46 yıl hatırı vardır. Güzel güzel kahveler içmeniz temennisiyle. Ve yine bizim Türkoğlu Belediye'mizden gelen, bizim Türkoğlu Belediye'miz.